Biliyorum direnmeyi denedin denedin. Beni biraz gerilere götürüverip gidiverdin. İlerlemeden durmayı denedim denedim. Beni biraz gerilere götürüverip gidiverdin. Fark ettim birbirimize ait gibiyiz ama hep değil. Sabrettim yine gündüze, geceler en azından tek değil. Gün doğdu yüzünü gördüm, seni andıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendimi kandıran biri. Bilemiyorum neden bunu demedim demedim. Bana biraz yeni biri gibi görünüp gidiverdin. Seni yeniden görmeyi diledim diledim. Bana biraz yeni biri gibi görünüp gidiverdin. Fark ettim birbirimize de, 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 de. Sabrettim yine gündüze de, de, de. Gün doğdu yüzünü gördüm, seni andıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendimi kandıran biri. Gece oldu yeni baştan, ben kendimi kandıran.
Gelmene sevindim.
Haklıydın. Söyleyecek bir çift lafım var Pervin Hanım'a.
Arkaya mı bineceksin? on bir saat yolumuz var ve çok uykusuzum.
Ne zamandır uyuyorum?
Bindiğinden beri. Az kaldı İstanbul'a. Ha bu arada arkadaşım Binnur aradı. Yarın sabah o da geliyor İstanbul'a.
Sen ne hakla benim telefonumu açıyorsun ya?
otuz kırk kere aradı. Ben de seni uyandırmak istemedim, açtım. Babana da doktor arkadaşlarımla buluşmaya İstanbul'a gidiyorum demişsin. Binnur inanmamış. Çok ısrar etti, açıkladım ben de. Pervin Hanım'la görüşürken yanında olmak istedi.
Şu düştüğüm hale bak ya. Pervin Hanım yine ortaya çıktı, hayatımı alt üst etti.
Bunca yıldır annesini görmeyen biri için fazla ön yargılı değil misin?
Beni hiç tanımayan biri için fazla ukala değil misin?
Gerçekten annene çok benziyorsun.
Öyle mi? Ona benziyorum ha? Ben zaten seninle niye yola çıkıyorum ki? Niye İstanbul'a geliyorum ben?
Efsun! Efsun! Efsun nereye? Karanlık orası, nereye gidiyorsun?
Sana ne? Sana ne? Yürüyüşe çıktım. Merak etme, kaçmayacağım.
Bu zamana kadar ne dediysen tersi oldu. Ne yapıyorsun? Kafamı yarayacaktın.
Ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardı. Niye geliyorsun sen?
Başına bir şey gelmesin diye geldim.
Bak Emir.
Sen iyi bir adamsın belli. İşini yapmaya çalışıyorsun, anlıyorum. Ama ben saçma sapan bir karar verdim aniden. Yapamam ben. O kadınla yüzleşemem. Eve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? İki saat yolumuz kaldı. Otobanın kenarındayız.
Ya bir kamyon bir tır durdurur dönerim ben. Aa.
Ya ne tırı ne kamyonu ne saçmalıyorsun sen?
Bana bak. Sakın bana ne yapıp ne yapacağımı söyleme. Ben oturabilirim, sağ salim evime de dönerim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bir konuşalım mı?
Bırak.
Bak annenle yüzleşmenin senin için zor olduğunu biliyorum.
Ne biliyorsun? Ne biliyorsun ha? Nereden biliyorsun? O senin hayran olduğun patronun bizim hayatımızı mahvetti. Babamı alkolik yaptı, eve kapattı.
Neler yaşadığını tahmin edebiliyorum. Bak bu kadar yol geldin, geri dönüşü yok artık. Bir saat gel konuş, sonra geri dönersin.
Tahmin ediyorsun öyle mi? <laughs> Benim tüm gençliğim o kadın hakkında çıkan dedikodularla yüzleşmekle geçti. Yok bizi hiç sevmemiş de, yok başkasına aşıkmış da, gözü hep dışarıdaymış da, zaten çok zor çocukmuşum da. O yüzden bana tahmin ediyorum deme. Edemezsin, bilemezsin.
Haklısın, bilemem. Doğru. Geliyor musun?
Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Bir işaret bekliyorum. Ne?
Fon çok güzel. Al sana işaret. Gidelim mi? Efsun. Efsun bir saniye bekler misin? Tamam. Hak ettim. Şansını zorlama.
Sen yalancı, düzenbaz, beş para etmez bir adamsın.
Sen önce bir sakinleşsene.
Bana yalan söyledin. Yalan söyledin bana, şoförüm dedin. Annen ölüm döşeğinde gel dedin, geldim seninle. Geldim.
Biraz abartmıyor musun?
Annem hakkında, özel hayatım hakkında ağzından laflar aldın. Ben de adam sandım seni, anlattım be. Söyledim.
Alt tarafı yıllardır görmediğin annenle oturdun konuştun. Şimdi gönül rahatlığıyla Antep'ine döner, atlarınla da mutlu mesut yaşarsın. Hadi iyi yolculuklar.
Senin haberin yok galiba. Ben hastanede çalışmaya başladım. Aa, Haberi yok. Pervin Hanım söylemedi mi?
Ben sadece konuşmak için çağırdı sanıyordum. Beni de kandırdı demek.
Şoförlüğüne güveniyor ama doktorluğuna güvenmiyor demek ki.
Bana bak, benim hakkımda söylediklerini sineye çektim ama doktorluğuma laf edersen, doktorluğuma leke sürersen...
Al sana leke.
Ne yapıyorsun sen ya?
Bakar bakar beni hatırlarsın.
Bana bak bana.
Ne oluyor ya? Pervin Hanım odaya çağırıyor ikinizi.
Burada çalışmaya başlıyormuş.
Aha, dediğim gibi Emir, ortağım Kaya'nın oğlu. Kliniği beraber yöneteceksiniz.
Hani ben yönetecektim?
Hani ben yönetecektim?
Böyle ergen gibi kavga ettiğinize göre ikiniz de burayı tek başına idare edemez.
Böyle anlaşmadık. Sen gidince burayı bana devredecektin.
Eninde sonunda burayı sana devredeceğiz ama hazır değilsin. Şimdilik beraber alacaksınız tüm kliniğin mali kararlarını. Emir'in büyük ameliyatları için görüşmelere birlikte girecek, birlikte karar vereceksiniz.
Ne?
Babam ve ben böyle uygun gördük.
Bana ortak olarak bu köy doktorunu mu uygun buldunuz?
Bana bak. O ağzını topla yoksa estetikle düzeltirsin.
Ha.
Hı.
Hı.
Yeter! Yeter! Tamam, ben ne diyorsam o. İkiniz bir konuda hemfikir olana kadar hiçbir karar vermeyeceksiniz.
Emir hocam hastanız bekliyor.
Çok büyük hata yapıyorsunuz.
Harika işlem bir klinik gerçekten. Senin yönettiğin çok belli.
Çiftlikle ilgili istediğim belgeyi hazırladım. İmzalı. Kliniği beğenmediysen düzeltmek senin elinde.
Üç aydan bir gün fazla kalmam.
Zaten eninde sonunda burası Emir'e kalacak. Emir çok üstün yetenekli, sezgileri kuvvetli bir cerrah. Ama başarıları onu çok şımarttı. Egosu çoğu zaman işinin önüne geçiyor.
Ee, benden ne istiyorsun?
Ameliyatlarına gir, hastalarıyla olan ilişkilerini gözlemle. Döndüğümde bu kliniği ona bırakıp bırakmayacağımız konusunda senin fikrin önemli olacak.
Peki, anladım.
Ben bu akşam gidiyorum. Bir daha beni görmeyeceksin. Ah, bu da misafir doktorlarımız için ayarladığımız misafirhanenin anahtarı. Yıllardır kullanılmıyor. İstersen orada kalırsın, istersen anlaşmalı otellerimiz var. Nasıl istersen.
Işık dolgusu istiyorum ben, tamam mı?
Tabii tabii. Bu fotoğraftaki örnek var ya, tam sana göre. Bak tam görüyorsun değil mi altını?
Binnur, ne yapıyorsun böyle?
Hı. Emir'in hastaları. Ameliyat öncesi mi sonrası mı onu anlamaya çalışıyorum.
Ameliyat yaptıracak bir yerleri kalmamış gibi.
Ay çok güzel. üç yüz mü ya bunlar?
Allah, herkes birbirine benzemeye başlamış. Acaba Emir idealindeki kadını mı yaratmaya çalışıyor? Ha, nerede o? Aklıma geldi şimdi.
Odasında. Dolup taşıyor odası. Adam iyi galiba.
Popülerliği karıştırma.
Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Pervin Hanım gitti. Bir daha görmeyeceğiz yani. İyi bir başlangıç oldu.
Köy doktoruymuş.
Aa,
Bildiğin dağ başı.
gerçekten.
Antep'ten falan tanıdığı herhalde. Torpilli.
Dalayım mı?
Kızım bırak, bırak, bırak. Bırak konuşsunlar. Pervin Hanım'ın kızı olduğumu kimse bilmeyecek. Tamam mı?
Zaten sen duvara Stanford diplomanı...
Şşş. Estetik cerrah olduğumu da kimse bilmeyecek. Ben Gaziantep Tıp Fakültesi mezunu bir dermatoloğum, o kadar. Tamam mı?
Kızım saçmalama, bu kokuş yerde çiğ çiğ yerler seni.
Antepli olmaktan da köy doktoru olmaktan da gurur duyuyorum. Bizim de kendimize göre yollarımız var. Elbet sayacaklar bizi.
Sayacaklar. Bunu sevdim.
Ben de sevdim.
Hı.
Hı hı.
Önce Gülden'den başlayalım mı? Taktım ona.
Değil mi?
Konuşmuyorsun.
Düşünüyorum.
Neyi? Sana kazık attığımı mı?
Bak. Kızını geri kazanmak istiyorsun. Anlıyorum. Benden onu getirmemi istedin. Ben de getirdim. Uçakla değil arabayla getir dedin. Yolda sakinleştir dedin, yaptım. İşimi gücümü bıraktım. Bir baş belasıyla on bir saat yol yaptım.
Haklısın. Çok teşekkür ederim sana.
Benim bu kliniğe adadığım bir hayatım var. Bana verdiğin sözler var. Sırf kızın diye onu getirip bana...
Sana ortak yapamam, öyle mi?
Yapamazsın.
Emir, bu sadece benim kararım değil. Baban da böyle istiyor.
O tabii ki böyle ister.
Efsun'un İstanbul'da klinikte yanımda olmasını istiyorum. Bundan daha fazla istediğim başka hiçbir şey yok. Ve ne gerekirse yapacağım.
Bu seninle kızın arasında. Ben klinikten bahsediyorum.
Kliniği tek başına idare edebileceğine beni ikna edene kadar Efsun ortağım.
Boşuna umutlanma. Bu kliniği kimseye bırakmayacağım.
Babacığım nasılsın? İyiyim, iyiyim ben de. Arkadaşlarla buluşacağız birazdan. E, Binnur da geldi, o da geldi. Sen nasılsın, ne yapıyorsun? E, Baba, bugün çok ilginç bir şey oldu. E, Ben harika bir iş teklifi aldım. <laughs> Üç ay burada kalmamı istiyorlar. Eğitimler olacakmış sürekli, konferanslar falan. Aynı zamanda da çalışacağım. Ortamı koklarım baba. Ne gelişmeler var ona bakarım. Kalayım diyorum ben. Sen ne dersin? Ben de çok sevindim. Babacığım ben de çok sevindim. Ama sen tek başına idare edebilirsin değil mi? Aklım sende kalmasın. Tamam babacığım, tamam. Ben de seni seviyorum. İyi geceler. Yarın ararım ben seni. Tamam, iyi geceler. Hmm.
Yalnız o su en az dört yıldır olur. Bir şeyler fırlatmadan durabiliyor musun sen?
Ne yapıyorsun sen ya? Nasıl girdin içeri? Ne işin var burada?
Alt katta yaşıyorum ben. Sesleri duyunca yeni komşum kim diye merak ettim.
Alt katta mı?
Alt katta.
Çık dışarı. Çık git, çık dışarıya. Çık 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 çık.
Tamam, bir sakin ol. Sakin ol.
Pervin Hanım bu küçük detayı da söylemeyi unuttu herhalde. Sen daha iyi tanıyorsun kendisini. Beni bu eşyasız, leş gibi dökük eve neden gönderdi? Ondan biraz daha nefret edeyim diye mi?
Önce bir sakin ol, nefes al.
Sakinim ben. Tamam, söyle.
Annenin bir suçu yok. Eşyalar çok sevimsizdi, ben gönderdim. Yenilerini alacağımı söyledim, almadım. Daireyi tamir ettireceğimi söyledim, ettirmedim.
Sebep?
Kimse gelmesin diye. Daha önce burayı gören doktorlar görür görmez otele yerleşmek istedi. Senin için hemen bir otel arayalım bence.
Beni burada istemiyorsun. Klinikte de istemiyorsun. Ve kalmayayım diye elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Mahremiyetime önem veriyorum diyelim. Hem işte hem evde. Kimse gelmesin, keyfim kaçmasın. Arıyorum oteli.
Yok. Hiç zahmet etme. Çünkü ben hiçbir yere gitmiyorum.
Bu toz içinde evde şezlongta uyuyacaksın yani.
Böyle basit numaralar beni caydırır sanıyorsun. Ama ben atlarımla ahırda uyumaya alışığım. O yüzden sen bana hiç bulaşma. Ne burada ne klinikte. Zaten Pervin Hanım'la olan bağını anlamış değilim. Sen işini gücünü bıraktın, Antep'ten beni almaya geldin. Allah Allah, neden acaba?
Gaziantep'te ameliyatım vardı. Yeni bir araba aldım, motorunu açmak için yol yapmak istedim. Seni almak için gelmedim yani. Çok ısrar etti seni ikna etmem için. Hepsi bu.
Onunla konuşup döneceğimi sandın. Ama klinikte işe başlayacağımı öğrenince şok geçirdim. Yazık sana. Pervin Hanım'a güvenirsen böyle olur işte.
Neyi merak ediyorum biliyor musun?
Hı.
Yıllardır yüzünü bile görmek istemediğin annen sana ne teklif etti de kalmaya karar verdin? Para mı? Klinikte hisse mi? Yöneticilik mi? Hangisi?
Hiçbiri. İkna etti beni. O dönene kadar duracağım. Sonra da Antep'e döneceğim. Hepsi bu.
Hı hı. Tabii. Gel ben sana su vereyim.
Sevimsiz. Tövbe. Benimle boşuna uğraşıyorsun. Yani ne klinik umurumda ne sizin kozmetik şirketiniz. Ben sadece vakti geldiğinde evime dönmek istiyorum.
Palavra. Düpedüz palavra.
Neden bu kadar kabasın?
Seninle tanışalı bir gün oldu. Bana tokat attın, üzerime kahve döktün, şişe fırlattın. Hem işimi hem karakterimi hakaret ettin. Antep'te yaptıklarını saymıyorum bile. Ben mi kabayım?
Tamam, tamam. Sana biraz haksızlık etmiş olabilirim.
Biraz.
Biraz.
Aç mısın?
Evet ya. Ben bütün gün hiçbir şey yemedim. Ne zahmet ettin?
Emir, ben geldim.
Hoş geldin. Ee, senin buzdolabında bir restoran listesi var. Çoğu yıllar içinde kapanmıştır ama artık sırayla denersin.
Evet, tabii, tabii. Denerim ben şimdi. <laughs> İşimle. İyi akşamlar. Su için sağ ol.
Ne demek? İyi akşamlar. Hallettim ben. Sağ ol.
Ya çok sağ ol Burak. Hastalarım sana emanet. Biliyorsun çoğundan para almıyorum. Bir tanesin. Cansın. Teşekkür ederim. Tamam, iyi bak kendine. Öpüyorum çok. Hoşça kal. Bay bay.
Buyurun siparişiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.